Öz kızına yirmi dört yıl boyunca evinin bodrumunda tecavüz eden bir ruh hastası. Joseph Fritzl. Fritzl bin dokuz yüz otuz beş yılında Amstetten'da doğmuş, yirmi bir yaşında evlenmiş ve yedi tane çocuk sahibi olmuş. Emekli bir elektrik mühendisi olan Joseph'in bin dokuz yüz altmışlı yıllarda tecavüz suçundan bir buçuk yıl boyunca hapis yatmış olduğu biliniyor. Dolayısıyla kendisinin hali hazırda sabıkalı bir geçmişi var zaten. Geliyoruz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına. Bu yıl Fritzl'ın kızı Elizabeth için hayatın giderek kararmaya başladığı yıla tekabül ediyor. Elizabeth'in ifadelerine göre babası ilk olarak onu o dönemlerde taciz etmeye başlıyor. Fritzl bin dokuz yüz yetmiş yedide kızını taciz etmeye başladığında Elizabeth yalnızca on bir yaşındaymış. Elizabeth on yedi yaşına geldiğinde artık babasının tacizlerine dayanamadığı için bir arkadaşıyla beraber babasından kaçarak saklanıyor. Ancak üç hafta sonra polis ekipleri kızı bularak ebeveynlerine geri veriyor. Elizabeth'in dönüşünün ardından babasının cinsel saldırıları da artmaya başlıyor. Bu durum iki yıl boyunca devam ediyor. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte yirmi dört yıl sürecek esir hayatı Elizabeth için başlıyor. Bu tarihte genç kız babası tarafından evlerinin bodrumuna hapsediliyor ve Nisan iki bin sekize kadar burada hapis kalıyor. Annesinin kayıp kişi ilanı vermesinden kısa bir süre sonra Elizabeth'in kendi el yazısıyla yazılmış bir mektup ortaya çıkıyor. Mektupta ailesinin kendisini aramamasını, bir arkadaşıyla beraber yaşayacağını, eğer kendisini aramaya devam ederlerse ülkeyi terk edeceği yazıyor. Bu mektup sonrasında arama çalışmaları sonlandırılıyor. on yıl boyunca Fritzl bodruma üç günde bir uğruyor ve kızına tecavüz ediyordu. Bu süreçte Elizabeth çocukları bodrumda doğurmaya başladı. İlk çocuğu biraz büyüyünce babası tarafından üst kata çıkarıldı. Fritzl bu durumu eşine Elizabeth'in doğurduğu çocuğu evlerinin kapısına bıraktığı hikayesini uydurarak açıklıyordu. Garip olansa çocukları bulan kişinin hep Fritzl olmasıydı. Annesi bu durumdan şüphelendi mi bilinmiyor. Elizabeth daha sonraları bir çocuk daha doğuruyor, babası bu çocuğu da üst kata çıkarıyor. Elizabeth'in ailesi bu iki kız çocuğunun Lisa ve Monica'nın ebeveynleri haline geliyorlar.
Kısa bir süre sonra Elizabeth bu sefer ikiz çocuklarını bodrumda doğuruyor. İkizlerden biri üç günlükken öldü. Ölen çocuksa Fritzl tarafından yakıldı. Diğer çocuk Elizabeth tarafından yazılmış bir mektupla birlikte üst kata bırakılmıştı. iki bin üç yılında oğlu Felix'i doğuran Elizabeth diğer çocukları Kerstin ve Stephen'la birlikte bodrumda hapis hayatı sürüyordu. Josef Fritzl bu üç çocuğu eşine yük olmasınlar diye üst kata bırakmadığını ve Elizabeth'le birlikte bodruma mahkum ettiğini polisteki sorgusunda söylemiştir. yirmi dört yıllık sürecin sonlanmasına neden olan ilk durum Elizabeth'in bodrumda kendisiyle birlikte yaşayan oğlu Kerstin'in rahatsızlanması oldu. Josef Fritzl durumu çok ağır olan çocuğu hastaneye götürmeye karar veriyor. Kerstin'i dışarıya taşırken Elizabeth'ten yardım istedi. Böylece Elizabeth yıllar sonra ilk defa bodrumdan dışarıya çıkıyordu. Ardından yeniden son haftasını geçirmek üzere bodruma geri döndü. Kerstin bir ambulansla birlikte hastaneye kaldırıldı. Elizabeth, Kerstin'in cebine kendine yardım edilmesini isteyen bir kağıt yazıp koymuştu. Bu kağıt hastanede tespit edildi ve hemen Avusturya polisine verildi. Böylece yıllar önce kapanan Elizabeth'in araştırılması dosyası tekrar açılmıştı. Bu olayın yalnızca bir hafta sonrasında Fritzl, Elizabeth ve çocuklarının bodrumdan çıkıp yukarıya dönmesine izin verdi. Fritzl, karısına ise kızlarının yirmi dört yıllık yokluğunun ardından geri dönmeye karar verdiğini açıkladı. Elizabeth ise babası tarafından tehdit edildiği için yirmi dört yılında etkisiyle tüm dediklerini onayladı. Sonrasında Elizabeth ve babası hastanedeki Kerstin'i ziyaret etmeye gittiklerinden polis tarafından alındı ve karakola götürüldü. Elizabeth babası çıkarılıp kendisini güvende hissettiğinde ise polise yaşadıklarını anlatmaya başladı. Şiddete maruz kaldığını, günlerce çocuklarıyla beraber aç bırakıldığını, zorla pornografik videolara maruz bırakıldığını, çocuklarının önünde o videolardaki sahnelerin birebir kopyasının yapmaya zorlandığını ve bu şekilde tecavüze uğradığını anlattı. Sonrasındaysa Josef Fritzl bütün bu suçlamaları kabul etti ve yirmi dört yıllık süreci itiraf etmeye başladı. Josef Fritzl yedi çocuğun da kendinden olduğunu ve kızını yirmi dört yıl boyunca penceresiz bir bodrumda hapsettiğini söyledi. Elizabeth ve çocuklarından alınan bilgiye göre Josef Fritzl onlara beton kapının tellerle bağlı olduğunu, patlatılınca zehirli gazın içeriye gireceğini ve bunun güvenlik sisteminde yer aldığını belirtmiş. Fritzl'ın karısı Rosa Maria ise Elizabeth'in durumundan habersiz olduğunu ve kızının bir tarikata katıldığını sanıyormuş. D N A testiyle çocukların Josef Fritzl'ın çocukları olduğu doğrulanmış. Araştırmacıların bile bir saat dayanamadığı bu bodrum katında yirmi dört yıl boyunca yaşayan, babası tarafından tecavüze uğrayan, sonrasında yedi tane çocuk doğuran, adeta bir ömrü orada geçiren Elizabeth'in acı dolu hikayesi böyle.
Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kal. Abone olmayı unutma.